Merhabalar, konumuz 2. sınıf problemlere giriş. Toplama problemleriyle başlayacağız. Öğrencilerimiz problemleri çözmeye ilk başladığında toplama problemleriyle problemleri kavruyorlar, öğreniyorlar. Bugün toplama probleminin 4 türünü öğreneceğiz. Daha fazla tür var ama şimdi bu 4 türü öğrendiğimizde bir ilk adımı atmış oluyoruz. Toplama problemlerini çok iyi öğrenmeleri gerekiyor ki daha sonradan öğrenecekleri çıkarma, çarpma, bölme problemlerini de kavrayabilsinler. Bunun için toplama problemleri önemlidir. Peki bugün hangi 4 tür problemi göreceğiz? Adı üstünde toplama problemi. Yani sana problemde sayılar verecek, sen de onları toplayacaksın. İşte birinci tür sorularımız en basit sorulardır. İki tane sayı verecek sana. O iki tane sayı bazen fidan sayısı olur. İşte der ki bahçeye önce 42 fidan diktik, sonra 24 fidan diktik. İşte toplam kaç fidan oldu? Ne yapıyor sana? İki tane sayıyı veriyor. Şöyle sayılı bu yuvarlağımız bir sayı temsil etsin. İki tane sayı veriyor. Fidan sayısı önce dikilen bir de sonra dikilen. Senin yapman gereken tek şey zaten sana sayıları vermiş. Onları tutup toplamak. Bu her zaman fidan olmaz. Bazen Ali'nin aldığı harçlık olur. İşte 65 lira babasından almıştır. 28 lira annesinden almıştır. İki tane sayı vardır. Ali'nin toplam parasını bulmak için yine toplarız. Ya da misket olabilir. İşte Elif'in şu kadar misketi vardır. Berke'nin şu kadar misketi vardır. İkisinin toplam kaç misketi vardır? Ya işte kalem olabilir. Mert'in şu kadar kurşun kalemi var, şu kadar kırmızı kalemi var. İki tane sayı verir. Sen onu toplarsın. Oradaki hikaye değişir. Fidan, para, kalem, yani ona takılmayacağız. Bize iki tane sayı veriyor. O iki sayıyı toplayacağız. Birinci tür en kolay problemdir. Genelde bu tür problemleri çözemeyen öğrenci yoktur. Peki ikinci türde ne vardır? İkinci türde iki sayı yerine üç sayı verir. İşte der ki bir kümeste işte 37 tane civciv, sana bir sayı verir. Bu bir sayıyı temsil etsin. Sonra der ki 27 tane tavuk. Bu da başka bir sayıyı temsil ediyor. Sonra işte atıyorum 10 tane de horoz. Ne yaptı sana? 3 tane sayı verdi. Sonra dedi ki kümeste kaç hayvan vardır? Yapacağın tek şey var. Zaten sana bütün sayıları vermiş. Bunları bir güzel toplamak. Birinci tür ve ikinci tür en basittir. Bu iki türü de öğrenciler rahatlıkla çözer. Çünkü hiçbir zorluğu yok. Sana direkt sayıları vermiş. Yapman gereken zaten orada da toplamı nedir diye de soruyor. Yapman gereken burada iki sayıyı toplamak. Burada da 3 sayıyı toplamak. İşlem hatası yapmadan toplamak. Bu kadar basit. Ama üçüncü tür ve dördüncü tür biraz öğrencinin zorlandığı, her öğrencinin yapamadığı sorular. Neden? Üçüncü türde sana iki tane sayı veriyor toplaman için. Yani şuradaki hikayeye benzer. İşte bahçeye dikilen fidan olsun diyelim ki sana bir sayı veriyor. Ama önce dikilen fidan sayısını verirken sonradan dikilen fidan sayısını vermiyor. Diyor ki bununla ilgili bir ipucu veriyor. Bu verilmeyen.
Şöyle o verilmeyen sayıyı, yani direkt sana demiyor ki ilk sayıyı veriyor, atıyorum önce 42 fidan dikildi ama sonra dikilen fidan sayısını söylemiyor. Onu ipucu veriyor sana onunla ilgili. Sonra diyor ki bunların toplamı ne olur? Sen bilmediğin bir şeyle toplama yapamayacağın için yapman gereken ilk şey bu verilmeyen sayıyı bulmak. Orada bir ipucu var. O ipucundan yararlanarak ilk sayıyı bulacaksın. Sonra iki sayıyı toplayacaksın. Tabii bu sayıyı bulmak için önce bir birinci işlem yapacaksın. Sonra gelip bu toplama işlemini yapacaksın. Asıl toplama işlemimizi sonra yapacağız. Önce bir ilk işlemi şuradaki verilmeyen sayıyı bulmak için yapacağız. Üçüncü türün böyle bir zorluğu var. Dördüncü tür de üçüncü türe benziyor. Burada üç tane sayı toplamanı bekliyor. İşte kümesteki hayvanlar olsun diyelim ki işte civciv sayısını vermiş, tavuk sayısını vermiş ama horoz sayısını vermemiş. O verilmeyeni şöyle ben bir boyayayım. Sana bunu bulabilmen için bir ipucu vermiş sorunun içinde. Normalde senin yapman gereken üçünü toplamak ama bunu bilmediğin için üçlü toplamayı yapamıyorsun hemen. Ne yapacaksın? Önce bir ön işlemle, o toplama da olabilir, bazen çıkarma olur. O ilk işlem değişebilir. Her zaman toplama olmayabilir. Önce o ilk işlemle bir verilmeyeni bulacaksın. Sana verilmeyen sayıyı bulacaksın. Onu bulduktan sonra artık rahat rahat asıl yapman gereken toplama işlemini yapacaksın. Tabii bunu bu şekilde hani bir ön bilgi olsun diye anlattım. Çocuklar bu şekilde konuları anlamazlar. Her soru türüyle ilgili bol bol soru çözerek ancak kavrarlar. Kavradıklarında da kolaylıkla yapabilirler. Şimdi sorularımızı baştan bir görelim. Ali dayının arı kovanındaki arılar bu yıl 27 kilo bal. Geçen yıl ise 24 kilo bal yapmışlardı. Ali dayının arıları 2 yılda kaç kilo bal yapmıştır? Şimdi bakıyoruz verilenlere. Bu arada çocuklara verilenleri mutlaka yazdıralım. İlk öğrendikleri dönemde, problem çözmeyi ilk öğrendikleri dönemde. Sonradan pekiştirdiklerinde yazmalarına gerek yok ama başlangıçta bir yazmaları iyi olur. Ne verilmiş bize? İki tane sayı verilmiş. Biri 27, biri 24. 27 nedir? Bu yılki bal değil mi? Hemen onu yazıyoruz. Direkt vermiş zaten. Yazalım. Verilenler. Bu yıl ne kadar bal verilmiş? Arılar ne kadar bal vermiş? 27 kilo. Peki. Sonra başka ne vermiş? Bize bir de 24 demişti. O da geçen yılki bal. Acele etmeden sakin sakin çocuklara bunu buldurmak lazım. Geçen yılki bal ne kadarmış? 24 kilo. Bilmediğimiz bir şey var mı? Yok. İki tane sayı var. İkisinin de ne olduğu belli. Bize diyor ki Ali dayının arıları 2 yılda kaç kilo bal yapmışlardır? 2 yılı soruyor. Bu birinci yıl, bu ikinci yılsa bu ikisini toplamamız gerekiyor. Büyük sayıyı üste yazalım. 27. Küçük sayıyı alta yazalım. 24. Ve bunu toplayalım. Bilmediğimiz bir şey yok. İki tane sayı verilmiş. İkisini toplayacağız.
Toplayalım. 7, 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. Sayamayanlar için 4 parmak çıkarıp 7, 8, 9, 10, 11 diyebiliriz. 2, 2 daha 4, bir daha 5. Ne oldu? 51 kilo bal oldu. 2 yılda 51 kilo bal olmuş. Bu en basit seviye. 2 tane sayı vermiş. İkisini de topluyoruz. Peki diğer bir soru çeşidine bakalım. Bir hayvanat bahçesinde 23 tane çita. Direkt sayıyı vermiş. 15 sayısı var. Neymiş o da? Goril. Direkt vermiş. Hiç ipucu falan vermemiş. Direkt sayıyı vermiş. 14 tane de zürafa varmış. Bakın zürafaları da direkt vermiş. Bu hayvanat bahçesinde çita, goril ve zürafaların toplamı nedir? Verilenleri yine yazalım. Verilenler. 3 tane sayı verilmiş. 1, 2, 3. Yazıyoruz. Çita kaç taneydi? Çita 23 tane. Goril kaç taneydi? Gorile bakıyoruz. 15 tane. Peki zürafa? Zürafayı da yazalım. Zürafa da 14 tane. Yani 3 tane şey var. Bu üçünü toplamamızı istiyor. Yapmamız gereken şey bu. Sayıları büyükten küçüğe doğru yazıyoruz. 23, 15 ve 14. Bu 3 sayıyı toplayacağız. Hemen toplayalım. 5, 3 daha 8 ya da sayalım 5, 6, 7, 8. Sonra 4 parmağımızı çıkardık. 8'de kalmıştık. 9, 10, 11, 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 1 daha 5. Ne oldu? 52. 52 hayvan varmış. 52 tane hayvan varmış. Cevabımız bu kadar. Çünkü zor değil. 3 tane sayı vermiş ve üçünü de toplamını istiyor senden. Zaten söylemiş toplamı nedir diye. Asıl işlemimiz toplama. Şimdi bu ikisinde ilk sorumuzda 2 sayı vermişti. Onları toplamamızı istemişti. Burada 3 sayı vermiş. 3'ünü toplamamızı istemiş. Şimdi biraz zor sorularımıza gelelim. Bir parktaki salıncağa ilk gün 78 kişi binmiş. Bakın bir sayı verilmiş bize. Verilenler. Şurada verilenler dediğimiz şey verilen sayılar. Buraya verilenler diye yazdığımız şey verilen sayılar. İlk gün 78 kişi. Yazalım. İlk gün eşittir 78 kişi. Peki geldik. Ne diyor başka? İkinci gün ise ilk günden 19 kişi eksik binmiştir. Bakın ikinci gün binenler 19 kişi değil. Burada bir ipucu vermiş. Vermemiş bize direkt sayıyı. Biraz uğraşmamızı istiyor. O zaman bu direkt verilmediği için bunu biraz şöyle uyarı. Evet, ikinci günü direkt vermemiş. İkinci gün salıncağa binenler 19 kişi değil. İkinci gün salıncağa binenler ilk günden 19 kişi eksikmiş. O zaman ben buraya İkinci gün yazdığımda buraya sakın sakın 19 yazamam. Ben bunu şu anda bilmiyorum. O zaman ilk işim ne? İkinci günü bulmak. İki tane sayı toplamam lazım ama ikinciyi bilmiyorum. İlk işim onu bulmak. Peki o zaman ikinci günü bulmak için ilk günden 19 kişi eksik dediği için çıkarma yapacağım. İlk günden 19'u çıkaracağım. Hemen 78'i alıyorum. 19'u çıkaracağım. Şimdi 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir tane aldım 6. Buraya verdim 18. 18'den 9 çıkaracağım. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. 9'u yazdım. 6'dan 1 çıktı 5. 59. Bu nedir? İkinci gün. O zaman ikinci günü buldum. 59 kişi. Biraz bizi uğraştırdı bir işlemle. Asıl toplama yapmamız gerekiyor. Ama ikinci günü bilmediğimiz için bir çıkarma yapmamız gerekti. Peki şimdi toplamamızı yapabilir miyiz? Evet. Ben diyor ki salıncağa 2 günde kaç kişi bindi? Ben artık ikisini de bildiğim için bunları toplayabilirim. 78 ile 59'u topluyoruz. Yine 8 parmağım 8, 8, 16, bir daha 17'den de yapabiliriz. Yapamayan öğrenci için parmak çıkarıp sayabilir çocuklar da. 8, 9 daha 17. Elde var 1, 7, 1 daha 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ne oldu? 137 kişi. İlk bulduğumuz sayı ikinci gündü. İkinci gündü. Bu bilmece gibi sorduğu için bu yapmam gereken bir ara işlem. Asıl işlemimiz toplama işlemi. Anlaştık mı? Peki bununla ilgili dördüncü sorumuza gelelim. Şara ilk gün 17 sayfa kitap okumuş. Bak direkt vermiş. İlk günü ne yapmış? Direkt vermiş. Zaten sayının birini direkt verir. Ama diyor ki ikinci gün ilk günden 6 sayfa fazla kitap okudu. Şimdi bu ikinci gün 6 sayfa kitap okuduğu anlamına mı geliyor? Hayır. İkinci gün ilk günden 6 sayfa fazla diyor. Fazla. Bu kesinlikle ikinci günü bilmiyoruz yani biz. Fazla diye ipucu vermiş. O zaman verilenleri yazdığımızda verilenler ilk gün birinci gün diye yazayım. Birinci gün neymiş? 17 sayfa kitap okudu. 17 sayfa kitap okudu. Peki ben ikinci günü biliyor muyum? Bilmiyorum. İkinci gün 6 sayfa değil. 6 sayfa fazla. O zaman bir ön işlem yapıp ikinci günü bulacağım. Sonra asıl işim olan toplama işlemini yapacağım. Peki o zaman ikinci gün ilk günden 6 sayfa okuduğuna göre, ilk günde 17 olduğuna göre 17'nin üzerine 6'yı ekleyeceğim. Peki. 7, 6 daha bilmeyen öğrenciler parmakla saysın. 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 1 daha 2. 23 sayfa. Evet, biz şimdi ikinci günü bulduk. İkinci gün neymiş? 23 sayfa.
Bana verilen ipucuyla ikinci günü bulduktan sonra şimdi asıl işimi yapabilirim. Asıl işim neydi? Toplama. İki günü toplamak. Az önce bilmiyordum ama şimdi iki günü artık biliyorum. O zaman ne yapacağım? Büyük sayıyı üste yazarak ikinci gün 23 sayfa, ilk gün 17 sayfayı toplayarak iki günü bulmaya çalışacağım. 7, 3 daha 10, 10'un sıfırı elde var 1, 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 40 sayfa. İki günde ne yapmış? 40 sayfa kitap okumuş. Yani bizi burada biraz zorladı. Neden? Çünkü ikinci günü vermedi. Sadece ipucu vermiş. O ipucundan yararlanarak ikinci günü bulduk. Sonra asıl işlemimiz olan toplamayı yapabildik. Anlaştık mı? Şimdi son sorumuza gelelim. Beşinci soruya. Bu en zor sorumuz. Bir otobüste 15 kadın, 9 çocuk vardır. Kadınların ve çocukların toplamı kadar da erkek yolcu vardır. Peki erkek yolcuların sayısını vermiş mi? Sayı vermemiş. İpucu vermiş. Bakın kadın sayısını vermiş. Bu verilmiş. Çocuk sayısını vermiş. Ama erkek sayısı yok. Yani bize diyor ki bir zahmet oturun siz bulun. Nasıl bir ipucu vermiş? Kadınların ve çocukların toplamı kadar erkek yolcu vardır demiş. 3 tane sayıyı bizden toplamamızı istiyor. Kadın, çocuk, erkek ama erkeği vermemiş. Hemen verilenlerimizi yazalım. Verilenler. Kadın sayısı neydi? Otobüsteki kadın sayısı 15. Otobüsteki çocuk sayısı neydi? 9. Peki erkek sayısını biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Bu üçünü otobüsteki toplam yolcu sayısını bulmak için üçlü toplama yapmam lazım ama bu üçüncüsünü bilmiyorum. Hemen verilen ipucundan yararlanarak o üçüncü sayıyı bulmalıyım. Kadınların ve çocukların toplamı kadar erkek. O zaman şu ikisini toplarsam kadınların ve çocukların sayısının toplamı kadar erkek varsa ben 15 ile 9'u toplayarak erkek sayısını bulabilirim. Toplayalım. 9, 5 daha 14. 14'ün 4'ü elde var 1. 1, 1 daha 2. 24 kişi. Kim bu 24 kişi? Erkekler. Evet. Ön bir işlemle bize verilmeyen sayıyı bulduk. Şimdi asıl işlemimize gelebiliriz. Asıl işlemimiz neydi? Toplama işlemi. Hemen geliyoruz. 24'ü aldım. En büyük sayıyı yazdım. Sonraki en büyük sayı 15. Alttaki küçük sayımı da birler basamağının altına yazıyorum. Dikkat ediyorum ona. Ve topluyorum. Geldik. 4, 5 daha 9, 9 daha 18. 18'in 8'i elde var 1. 2, 1 daha 3, 1 daha 4. Ne oldu? 48 kişi. Otobüsteki toplam kişilerin sayısı 48'miş. Bize buna göre otobüste kaç yolcu var diye soruyordu. Doğru cevabımız bu.
Sanırım konuyu anladık. Bize bazen işimizi zorlaştırmak için sayının birini vermiyorlar. İşte o verilmeyen sayıyı bir ön işlemle, o ön işlem bazen çıkarma olur, bazen toplama olur, bazen çarpma bölme de olacak da o işlemleri öğrendikten sonra olacak. Bazen başka bir şey olur. Önce onları yaptıktan sonra asıl işlemimiz olan toplamaya geçebiliyoruz. Bunun için soruyu iyi anlamak gerekiyor. Demek ki son bir tekrar yaparsak 4 tür, bugünlük öğrendiğimiz 4 tür toplama problemi var. İlk iki tür kolay. İki tane sayı veriyor birinci türde. Onları topluyorsun. İkinci türde 3 tane sayı veriyor. Yani hikayesi farklı olabiliyor bunun. Onları topluyorsun. Sadece üçüncü ve dördüncü türde biraz bizi uğraştırıyor. Sayının birini vermiyor. Onu bulabilmemiz için bize bir ipucu veriyor. Önce bir ön işlemle o sayıları buluyoruz. Sonra asıl işlemimiz olan toplama işlemini yapıyoruz. Gözünüz korkmasın. Çok kolaydır. Tekrar tekrar yaptıkça öğreniriz. Eğer zorlanıyorsak biraz tekrar sayısını arttırırız ve öğreniriz. Konularımız kolay. Peki, herkese başarılar.